Umut, umut. Aslında ihtiyacımız olan şey her zaman umuttur. Geri düşebilirsiniz. Umut bizi biz yapan unsurdur. İnsanı insan yapan. Bir ağacın umutlarından, bir güneşin umutlarından, bir hayvanın umutlarından bahsedemezsiniz. Umut insansı bir şeydir ve insana aittir. İnsan olduğumuzun göstergesidir. Umut inancımızın göstergesidir. İnandığımızın belirtisidir. İnandığımızın işaretidir. İnanan insanın işareti umuttur. İnanan insanın inandığını umuttan anlayabilirsiniz. Umut güvenin işaretidir. Güvenen insanın umudu vardır. Bir insanın güvenine bakın, umudunu anlarsınız. Bir insanın umutları varsa o zaman güveni de vardır. Umut güvendendir arkadaşlar. Ancak umut katilleri var aramızda. Umutları söndüren, hevesleri kaçıran, moral bozan, umutları söndüren insanlar var konuşmalarıyla, kıyaslamalarıyla, seni hep yetersiz görmeleriyle. Hep böyle eksik yanlarını senin yüzüne söyleye söyleye umut katilleri var. O katillerden uzak durun. Umut tacirleri var bir de. Hani seni umutlandırır, umutlandırır, umutlandırır. Yani böyle boş, seni şişirir, şişirir, şişirir. Olumsuz yanlarını göstermez, eksiklerini, hatalarını kapatmaya çalışır. Evet yaparsın, aslansın, bir tanesin, mükemmelsin, uçarsın bu gidişle diye umutlarını şişirir, şişirir ve umutlarından ticaret yapar tacirdir. Bunlardan da uzak duracaksınız. Ama birileri var ki umut kaşifleridir. Umutlarınızı keşfeder, size gösterir, size umut ettirir. Umut nasıl yapılır, nasıl umut edilir, umut ne demektir? Bunu anlatır, anlatır ve bir umut keşfeder, size sunar ve umutları keşfetmenizi sağlar. Bu insanları da bulursanız yapışın, size mutlaka yardım olacaktır. Allah'a emanet olun, umutlarınız bol olsun.